İçinde bir tarih belirlenip tekrar olağanüstü.
Olağanüstü bir toplantıya talep.
Tabii. Yok yok bu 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 olağan olağan toplantısı.
Yakın süreçte Mayıs, Mayıs ayının olan toplantısını yapacaksınız.
Ertelenmiş olağan toplantısı.
Evet.
Hı. Tabii yani on gün içinde zaten yapılması lazım. Ee, ona göre bak Nilgün Hanım başkanla görüşecek. Uygun e, takvim neyse e, ona göre.
Hı hı.
Bu arada da biz zaten bu e, meclise hemen kendi meclislerimizin bir gün iki gün sonrasında yapacağız. Bu arada meclislerimizde de konuşacağız. Çünkü bu ibareler kısmen meclisi kapsıyor.
Karar alması gerekiyor diyorsunuz.
Yani meclis kararları kapsıyor. Biz onu onlarla kendi meclislerimizde de konuşacağız. Gerekirse kamera kayıtlarıyla, zaten meclislerimiz kayıt altındadır.
Hı hı.
Hepiniz gelip, gelip bakabilirsiniz oradaki durumun ne olduğunu.
Biz de meclis toplantılarına girebiliyor muyuz? Bu meclis.
Tabii.
Her her yere açık. Her meclis toplantılarımız herkese açık.
Tamam.
Hı hı.
Ondan sonra muhtemelen önümüzdeki hafta cuma cumartesi gibi bir gün toplanacağız. Evet.
Ee, sizlerin de önerge doğrultusunda kendi meclislerinde görüşlerinizi bu şekilde belirtip, yani bu şekilde çaba içerisinde olursanız, mecliste de önergeniz doğrultusunda karar çıkması yönünde çaba içerisinde olursanız seviniriz. Bizden, bizim sizden beklentimiz bu. Heh.
Şimdi avukat bey, bizim ilk aldığımız karar şu.
Şimdi ama bunu kendi meclislerinizde de görüşebilirsiniz.
Tabii tabii ilk aldığımız karar şu.
Bu konuda bizim bir itirazımız yok.
Şimdi belediye meclisleri DERKAP'ta e, kendi belediyesini temsil edecek kişilere birliğin kurulması, projenin yapılması ve sonuçlandırması yetkisi vermiş.
Evet.
Projeden çekilme, iptal etme yetkisi vermemiş. Genel Başkanımız sonuçta bilimsel ve, ve buradaki yereldeki insanların e, şeylerine dikkat eder yani sizlerin, bizlerin, hepimizin e, şeylerine dikkat eder yani.
Genel başkan demiş doğrusu hangisiyse onu yapın.
Evet, aynen öyle.
Gerekirse sizlerin de olduğu bir ortamda birlikte,
Doğrusu ne peki burada?
Tabii tabii tabii.
köylerle birlikte görüşüp bu meselenin karara bağlanması da imkanı olur.
İnşallah, inşallah öyle bir şansımız olur. İnşallah bu seçimde iyi bir sonuç alınır ve üç beş gün içinde çözülür bu mesele.
Seçim öncesi biz bu meselenin halledilmesini bekliyoruz.
Evet.
Seçim sonrası ayrı bir konudur da.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi güveniyoruz.
Görüşürüz.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Peki. İmza atan kişiler de toplantıya katılmadı. Onun dışında Başkan Fatih Maçoğlu da toplantıya katılmadı. Çoğunluk sağlanamadığı için bugün toplantı gerçekleştirilemedi. Ama biz en kısa sürede bu toplantının tekrardan yapılıp e, topluma vaat edilen o önergedeki geçen cümlelerin burada karar altına alınması ve bu sorunun kimseye, insanlara, çevreye, doğaya, kültürümüze zarar vermeyecek şekilde sonlandırılması. Bu talebimizi sonuna kadar da takipçisi olacağız. Yani oyalama yöntemlerine de meydan bırakmayacağız. Bunu seçim sonrasına bırakıp seçim sonrası da e, farklı şekilde oyalayarak bu projeyi yapma girişimleri olabilir. Biz sonuna kadar her türlü demokratik tepkimizi göstermeye devam edeceğiz. Mücadele etmeye de devam edeceğiz. Çünkü biz orada sadece kendi köylerimize, buradaki insanlar kendi köylerine sahip çıkmıyor. Doğaya sahip çıkıyor, ağaçlara sahip çıkıyor, çevreye sahip çıkıyor, insanlığa sahip çıkıyor. Yani tüm Dersim'e sahip çıkıyor. Ama bunu tüm geri kalan insan, Dersim'in diğer kurumlarının da bunu fark etmesi, anlaması ve bu mücadeleye destek olması gerekiyor. Buradan tekrar sesleniyoruz. Bu bir doğa mücadelesidir. Tüm Dersim'in sorunudur. Tüm Dersim'in bu mücadeleye destek olması, bu mücadelenin içerisinde yer alması, bu demokratik taleplere destek olması gerekiyor. Biz takipçisi olacağız. Tekrardan bu söz konusu vaatlerin burada karar altına alınması yönünde beklentimizi dile getiriyoruz. Bu sonuna kadar bu meseleyi takip edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Ederim.